Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ikramlık mozaik topları hazırlıyorum. Bunun için bir paket bisküvim var. Bunları parçalayacağım. Daha sonra yarım su bardağı süt, 1,5 yemek kaşığı kakao, yarım çay bardağı robottan geçirilmiş ceviz, çay bardağının 4'te 3'ü şeker ve 50 gram da tereyağı var. Kaşık hesabı isterseniz 3-3,5 yemek kaşığı tereyağı. Yağımı erittim. Şöyle göstereyim daha yakından. Yağımı erittim. Şekerimi içerisine alacağım. Böyle karıştıracağım. Buradaki amacım şekerin erimesi. Başka farklı bir amacım yok. Hem bu arada yağım da soğuyacak. Ara ara böyle gelip geçtikçe karıştırın bisküvilerinizi parçalarken ki şeker içerisinde erisin. Bu aşamada sütün birazını da içerisine ekleyebilirsiniz bu arada. Dediğim gibi amacımız sadece şekerin erimesi. Sütün içerisine ekleyerek de yapabilirsiniz şekeri. Hiç fark etmez. Bu şekilde eritmezseniz çünkü yerken ağzınıza hafif kıtırtı gelebilir. Böyle kenara alıyorum. Bunu ara ara karıştıracağım. O sırada da bisküvimi parçalayıp diğer malzemelerimi içerisine ekleyeceğim. Böyle elimle kabaca kırıyorum. Bisküvilerimi parçaladım. Şöyle içerisine tereyağı, şeker ve süt eklemiştim buraya. Bunu ekliyorum, boşaltıyorum. Daha sonra kakaosunu da ekliyorum. Elimle yoğuracağım. İhtiyaç duydukça yine süt ilavesi yapmaya devam edeceğim. Şimdi güzel karıştırdım. İçerisine cevizimi de ekliyorum son olarak. Sütün tamamını kullandım bu arada. Böyle yuvarlayıp ve toparlıyorum.
Kıvamı bu şekilde olacak. Bunu böyle bir 5 dakika dolaba alacağım. Çok az bekleteceğim. Yani 5 dakika bekletmeseniz bile olur. Şimdi mozaik toplarımı hazırlıyorum. Dolapta çok bekletmedim bu arada. 2 dakika anca beklemiştir. Çok az su var kasenin içerisinde. Eğer ihtiyaç duyarsam kullanacağım. Ama ihtiyaç duymazsanız kullanmanıza gerek yok. Şöyle elimle yuvarlıyorum bakın. Büyüklüğünü istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra bunu şöyle göstereyim. Çok az kakao ve pudra şekerini karıştırdım. Şöyle içerisine bırakıyorum. Yani dışarısını bununla kaplayacağım dışını. İsterseniz evinizde kakao, pudra şekeri yoksa Hindistan ceviziyle de yapabilirsiniz. Ya da eğer o şekilde yapmak isterseniz tercih tamamen size kalmış. Bir tane daha şöyle göstereyim. Şöyle yuvarladım. İçerisine atıyorum. Ve hazır. Bütün malzemem bitene kadar aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Mozaik toplarım hazır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun.